The Office dizisi Ricky Gervais'in İngiliz orijinalinden uyarlanıp dünya çapında büyük ses getirdi. Bu başarı pek çok farklı ülkenin Office uyarlamalarına kapı araladı. Dizi akılda kalan karakterleri artık bir kült haline gelmiş şakalarının yanında
No, God!
çok önemli bir üsluba da sahip. Bir sahte belgesel üslubuna. Gelin hep beraber Office dizisi üzerinden bir sahte belgesel okuması yapıp diziye olan katkısını inceleyelim.
That's what she said.
Diziye geçmeden önce sahte belgesel kavramı hakkında konuşmakta fayda var. Sahte belgesel, İngilizce haliyle mockumentary, belgesel türünün uylaşımlarını güldürü öğesi haline getiren bir anlatı türüdür. Bazen absürt bir konunun gerçekmiş gibi anlatılması, bazen de bir ofis çalışanlarının sıradan yaşamlarının incelenmesi olarak karşımıza çıkabilir. Örnek vermek gerekirse bin dokuz yüz otuz dokuzda Dünyalar Savaşı'nın bir radyo oyunu versiyonunu sanki bir haber bülteniymiş gibi sunan Orson Welles, Amerikan halkını uzaylıların dünyayı işgal ettiğine inandırır. Woody Allen bin dokuz yüz seksen üçte bir bukalemun adam olan Zelig'in yaşamını, Rob Reiner ise bin dokuz yüz seksen dörtte ünlü rock grubu Spinal Tap'ın kader turuna çıkışını sahte belgesel olarak seyirciye sunarlar. Bu örneklerin ışığında hem sahte belgesel türünün genel özelliklerine hem de bu özelliklerin Office dizisindeki kullanımlarına bakalım. Kamera farkındalığı. Karakterler kameranın varlığına farklı şekillerde tepki verirler. Genellikle karakterler kameranın farkındadır ve olabilecekleri kadar açık sözlü değillerdir. Örneğin The Carpet bölümünde Ryan'a Kelly hakkındaki düşünceleri sorulduğunda tam Kelly hakkında kötü bir şey söyleyecekken kamerayı fark edip cümlesini yarım bırakıyor. Farklı karakterler kameraya farklı tepki veriyor. Pam ve Jim kameraya bir arkadaş gibi davranırlar ve şüphe ya da şaşkınlık dolu bakışlar paylaşırlar. Örneğin E-mail Surveillance bölümünde Pam kamera ekibinden Dwight ve Angela arasındaki şüpheli bir romantizmi araştırmasına yardım etmesini ister. Öte yandan Michael kameraya bir seyirci gibi davranır ve genellikle kameraya oynar. Dwight bu iki konum arasında bir yerde kalıyor. Bazen kamerayla bir şakayı paylaşıyor, bazen de ona seyirci gibi davranıyor. Diğer karakterlerin çoğu kamerayla önemli ölçüde etkileşime girmiyor. Casus kamera. Belgesel ekibi samimi anları yakalamak için gizli bir yerden veya başka bir odadan çekim yapıyor. Dizinin yazarları gayri resmi olarak gizli kamera sahnelerine casus kamerayla çekilmiş gibi atıfta bulunuyorlar. Oyuncular normal sahnelerle casus kamera sahneleri arasındaki ayrımın bilincindedir ve karakterlerinin davranışlarını buna göre değiştirirler. Kamera konumlandırma. Dizinin bir belgesel ekibi tarafından çekildiği izlenimini korumak için film ekibi konferans odası masası dışında duvarların veya mobilyaların yerini değiştirmiyorlar. Fakat bitkiler gibi küçük eşyaların yerlerinde ufak değişiklikler yapmalarına izin veriliyor. Konuşan kafa röportajları. Dizi tarafından yoğun olarak kullanılan bir belgesel tekniği sözde konuşan kafa röportajı veya kısaca konuşan kafadır. Çünkü özne bu şekilde çerçevelendiğinden sadece baş ve omuzlar görülebilir. Tipik olarak diğer karakterlerden ayrı olarak filme alınan bir konuşan kafa röportajında bir karakter görünmeyen bir belgesel yapımcısının sorusuna yanıt verir. Denekler konuşan kafa görüşmesinde özel düşüncelerini paylaşmaya teşvik edilir. Örneğin Karen Jim'e aşık olduğunu Branch Closing bölümündeki bir konuşan kafa röportajı sırasında itiraf ediyor.
I'm kind of into him.
Bir konuşan kafa röportajı başka bir sahneyi böldüğünde dizinin azameti röportajın sahneden önce veya sonra yapılması ve kurgu süreci tarafından eklenmesidir.
Sitting in my office with a plate of grilled bacon. Call my man Dwight just to see what was shaking.
Müzik. Belgesel biçimiyle tutarlı kalabilmek için bölümlerdeki müzikler sahnenin kendisinden gelmelidir. Bu temel kural iki kez ihlal edildi. İlkinde ofis tema müziği pilotun son anlarında çalıyor.
You know, just come here.
İkincisinde ise Tiny Dancer şarkısı The Dundies bölümünün son anlarında duyuluyor. Greg Daniels, bunun gerekçesi olarak dizide daha önce duyulan müzikleri hatırlamanın kabul edilebilir bir belgesel tekniği olduğunu söylüyor. Bazen şarkılar sette doğaçlama olarak ortaya çıkar. The Cranberries'in Zombie şarkısına çekimler sırasında karar verildi.
Zombie, zombie, zombie.
Dizide bir şarkının kullanım izninin sağlanamaması, sahne filme alınmış olsa bile o şarkının kullanılmasını engelleyebilir. Yapımcılar Two Tickets to Paradise şarkısının haklarını elde etmek için altmış bin dolar harcamak zorunda kaldılar.
I've got two tickets to paradise. Pack your bags, we're leaving.
Sonuç olarak baktığımızda dizideki müzik kullanımı ve kamera konumlandırmaları belgesel tekniğine sadık kalmak amacıyla kullanılırken, konuşan kafa röportajları ve kamera farkındalığı ise güldürü öğeleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir kısa analiz videomuzun daha sonuna geldik. Ama sanmayın ki bu video burada bitiyor. Çünkü sizin yorumlarınız sayesinde bu video deneyimi devam edecek. O yüzden lütfen kıymetli yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.